Arkadaşlar hiç düşündünüz mü? Biz bu dünyaya nasıl geldik? Bunu hep birlikte öğrenelim.
Evet, bence de öğrenelim.
Bakın arkadaşlar şu anda biz bir spermiz, tamam mı? Sperm olarak gidiyoruz, yumurtaya gireceğiz.
Aa, resmen yılan gibi Mert.
Evet, yılan gibi gireceğiz. Acaba cinsiyeti ne bu spermin, ben de bilmiyorum.
Ben de çok merak ediyorum.
Tam basmam lazım. Bastım, oley be. İçine giriyoruz, şu anda girdik. Cinsiyetimiz erkekmiş. Tamam, şu çocuğu seçiyorum, bana benziyor biraz. Ha?
Evet, çok tatlı bir çocuk.
Evet, beyaz tenli. Bu çocuğa isim koyalım, ne koyalım? Benim ismimi koyalım, Mert.
Mert, aa güzel tercih, evet.
Evet, güzel tercih. Mert bebek, şu anda bir bebeğiz değil mi?
Mert bebiş.
Şimdi bir yıl boyunca hayatta kaldık. Bir bu yıl boyunca yaşadık. Ve birinci yılda çok önemli bir olay yaşayacağız. Ne mi yaşayacağız? Oyun oynarken ne oluyor? Annemizle babamızı tercih edeceğiz.
Evet.
Annemizi tercih etsek, babamızı mı tercih etsek? Zor bir soru. Annemizi tercih edelim diyorum ben. Sen ne diyorsun?
Tamam, bence de.
Tamam, annemizin yanına gidelim.
Çocuk annesine benzemiyor mu zaten?
Evet benziyor.
<laughs>
<laughs> Annem gel. Anneciğim gel gel. Aa, ay bakmamam lazım.
Agucuk.
Çok ayıp, çok ayıp. Aa, gözümü kapattım. Geçti mi?
Aa, emziriyor resmen.
Geçti mi? Geçti mi sen oğlum? Geçiyor mu? Geçti mi? Ha, geçmiş geçmiş.
Ama çocuğun da doyması lazım.
Evet, doyması lazım. Süt önemlidir. Neyse.
Anne sütü çok önemli zaten Mert.
Şu anda ikinci yaşımıza geldik. 2 yaşındayız.
Evet.
Dünyaya geleli 2 yaş oldu.
2 yıl geçmiş.
Annemiz oyunlar oynuyoruz. Annemize doğru gitmeliyiz. Anneciğim geliyorum yanına.
Aa, ne güzel.
Anneciğim geldim.
Agucuk agucuk.
Akıcık geldik annemiz. Heh, geldim geldim, az kaldı. Hadi sana sarılmak istiyorum anne. Aa, çok güzel sarıldım.
Evet.
Şimdi 2 yıldır hayattaydık. 3. yaşımıza doğru ilerliyoruz.
Aa, zaman ne çabuk geçiyor Mert.
Evet, çok hızlı geçiyor. Büyüyoruz ya. Aa bak büyüdük.
Evet. Aa!
Vallahi büyüyoruz. Emeklemeyi öğrendik. Hala emekliyoruz.
Hala emekliyoruz ya.
Ne zaman yürümeyi öğreneceğiz ki?
Ayağa kalktı.
Ayağa kalktı. Vazo mu şey mi? Bence oyuncak.
Yakında koşar bu bence.
Şövalyeyi aldım. Şövalyeyle oynamak istiyorum. Güzelce oynayalım. Aa ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Kırdı.
Kırdı mı? Aa, babası kızacak galiba.
Evet aa. Aa kızma. Kızmasın, gördü. Ne yapacak?
Kızdı mı? Aa, şaşırdı.
Bakalım. Amanin.
Ay.
Ne yapacak? Aa çok şaşırdı.
Hayır diyor, hayır.
Kafasını da kopardı. Hayır.
Eyvah, babası çok kızdı.
Evet, babası için çok önemli bir oyuncaktı.
Çocuk yaramaz olur Mert.
Evet, 3. yaşımızda bir yaramazlık yaptık.
Yıldız aldı galiba.
Evet, yıldız aldık. Ne oluyor? Daha da büyüyoruz. Vay canına. Tam bir çocuk olduk şimdi. Rengimizi değiştirdik.
Koca adam oldu bu.
Evet, koskocaman adam olduk. 5 yaşında bir çocuğuz biz.
Ya.
Artık aklımız çalışıyor ve anaokulundayız, tamam mı?
Ana sınıfı mı?
Ana sınıfı. Bir şey diyeceğim.
Ay.
Arkamızda bir tane kız var.
Ama ana sınıfı değil burası, bence bir lise ya da ortaokul olması lazım.
Yok, ana sınıfı. Yemeğimizi onunla birlikte mi yiyelim, yalnız mı yiyelim? Bence onunla birlikte yiyelim dedim.
Onunla birlikte yiyelim tabii, arkadaşla birlikte yemek daha iyi.
Aynen. Arkadaşımızla gel bakayım, güzel güzel vakit geçirelim seninle. Heh, gel böyle şöyle bir tane sofra kuralım. Ay ay ay, oradan bir şeyler yiyelim, seninle konuşalım, sohbet edelim, belki ileride sevgili oluruz ha, bilemeyiz onu.
6. yaşımıza doğru gidiyoruz.
6 yıl geçti.
Evet, 6 yıl geçti.
Vay be, yaşlanıyoruz Mert.
Aa, ne oldu? Annemiz bize ne diyor?
Ne oldu?
<gasps> Tuvaleti temizle diyor. Allah, hızlı hızlı temizleyelim o zaman.
Aa, temizlik çok önemli zaten Mert.
Evet, bize şu an hijyen öğretiyorlar ki.
Temizle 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 temizle, hızlı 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 hızlı, çabuk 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 çabuk.
Evet, hızlı hızlı hızlı, şöyle şöyle burayı böyle böyle şöyle şöyle. Ha, çabuk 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 çabuk. Ha. Aa, mis gibi oldu.
Tertemiz oldu vallahi.
Vallahi perfecto, bal dök yala.
Bakalım. Oh, mis gibi koktu vallahi.
Ah, vallahi çok güzel koktu. Şimdi 7. yaşımızdayız, tamam mı? Biz bir kamp yapmak için bir yerdeyiz, tamam mı? Çok güzel böyle çayırlık falan var.
Ne güzel manzara değil mi Mert?
Ha, şöyle gidip bakalım oraya.
Canım çekti ya.
Aa, orada denizde oyun oynayan kişiler var. Balık mı tutalım, denizde oyun oynayan kişilere mi katılalım?
Evet hadi.
Denizde oyun oynayan kişilere katılalım.
Bence de.
Heh, şu anda gittik yanlarına. Çok güzel şekilde oyun oynayacağız.
Acaba deniz soğuk mu?
Ay, üşümedik. Oyunumuzu güzel şekilde oynuyorsun. At bakayım sen de. Bana da atar mısın?
Aa ne güzel. Bu deniz topundan bizde de var.
Aa, bak ne güzel attık. Evet, bizde de var aynısından. Aa, balina geliyor arkadan. Eyvah, kaç kaç kaç.
Ay kaç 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 Mert, Jaws geliyor.
Ben gördüm. Kaçsanıza. Görmüşsünüz, kaçın. Allah Allah Allah.
Arkadaşlar kaçın. Ay.
Aa.
Ay bizi yedi.
Bizi yedi. Ne oldu, ne oldu?
Eyvah.
Aa, boğazından içeri girdik.
Resmen midesine girdik.
Eyvah, midesindeyiz. Ne yapalım?
Balinanın içinde miyiz şu an?
Evet, balinanın içindeyiz.
Ay çok kötü kokuyor ya.
Evet ama hani burnumuzu tutarak konuşalım.
Öf, ay.
Şimdi ne diyor? Bir tanesi kayık yapıp da balinanın kuyruğundan kaçalım diyor. Birisi de gıdıklayalım diyor. Neyi seçelim biliyor musun?
Ne yapalım?
Ne yapalım? Gıdıklayalım ki tükürebilsin bizi şöyle.
Bence de gıdıklayalım. Güldürelim balinacığı.
Evet, balinacık gül bakalım. Hadi şöyle gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Gıdı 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 gıdı.
Hadi balina tükür bizi. Hadi hadi gül bakayım. Ah, mükemmel şekilde kurtulduk.
Ay kurtulduk ya. İyi aklına geldi Mert valla.
İyi, güzeldi. Çok merak ettim ama diğer seçeneği seçseydik ne olacaktı?
Bence de. Neler yaşadık ya böyle.
Evet, 7. yaşımız çok önemliydi.
Evet, her yaşta bir olay yaşıyoruz resmen.
Evet ya, 8. yaşımızda saklambaç oyunu oynuyoruz. 8. yaşımız hala haylaz bir çocuğuz. Kaçma, seni yakalayacağım. Kaçma, Allah, nereye kaçıyorsun? Dur önüne geçeyim. Hop hop hop.
Çok yaramaz bir çocuk ya.
Ha, yakaladım işte ya. Ben buyum, süperim.
Aferin.
Şimdi 9.
Süpersin valla.
yaşımıza geliyoruz, tamam mı?
Yıllar ne çabuk geçiyor ya, yaşlandığımı hissediyorum.
Yıllar. Evet, hayat böyledir. Hızlı yaşlanıyoruz.
Çok zor bir hayat bu.
Ha, şu anda ne biliyor musun? Halloween, yani Cadılar Bayramı.
Aa evet, bal kabağı değil mi o?
Evet, ben ne giyeceğim biliyor musun? Muz kostümü giyeceğim ki daha güzel olsun.
Muz kostümü. Aa, banana.
Evet. Banana.
Ben muzu çok severim Mert.
Ben de çok severim. Bu arada arkadaşlarımızla birlikte ne yapacağız?
Çilek.
Şeker mi şaka mı? Tamam mı? Gel bunu oynayalım.
Hangisi?
Hangisini yapacağız? Bakalım, şu an önemli olan bu. Şeker mi şaka mı? Şeker mi şaka mı?
Bakalım şeker mi şaka mı?
Şu an yolda yürüyoruz. Ev arıyoruz. Güzel bir ev bulalım, tamam mı?
Evet, hangisine girsek hangisine girsek acaba?
Hangi eve gidelim? Ya kötü eve gidelim. Tamam mı? Korkunç olan eve gidelim. Korkunç eve açalım. Bakalım kim varmış.
Dikkat et.
Alo, nasılsınız? Aa!
Ay bal kabağı adam.
Balkaba. Adam bize şeker verdi. O da şey güzelmiş, şaka mı şeker mi dedi. Bize şeker verdi, güzel kazandık valla. 10.
Vay be.
yaşımıza doğru ilerliyoruz. 10 senedir hayatta kaldık. Vay be, gerçekten inanılmaz bir şey.
Koskoca 10 Aa, havuz.
Yüzme öğreniyoruz. Aa bak bak nasıl yüzüyor. Ne yapalım sence? Çok güzel bir soru.
Ne yapalım?
Yüzmeye devam mı edelim yoksa yüzmeye çalışalım mı? Bence çalışalım. Heh, yüzmeye daha da pratik yapalım.
Bence de.
Ha, pratik yapalım bak.
Oh, yüz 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 yüz.
Nasıl yüzüyoruz? Aa! 11 yaşımızda da yüzmeyi öğrendik ki.
Evet ya, ne çabuk öğrendik.
Evet, ileride bir şey olursa, birisi boğulursa kurtaralım değil mi?
Bence de, belki can kurtaran olacak ileride.
Evet, bilemeyiz. 12 yaşımızda ne yapacağız bakalım.
Bakalım ne yapacağız.
Aa, eş seçeceğiz. Bu kız güzel mi? Sence değil. Geç, ele gitsin.
Geç bunu.
Bu nasıl? Geç onu da.
Bunu da geç.
Aa, goril. <laughs> Gorili seçiyorum ya.
Bu ne ya?
Goril seçtim. Goril güzeldir.
Goril mi? Büyük maymuncuk.
Evet. İyice büyüdük yalnız.
<laughs>
Hayvanlar oynayacağız. Eş yerine, kız yerine gidip de...
Bir dakika, biz şimdi 21 yaşında mıyız?
Evet, 21 yaşındayız ve goril oynayacağız.
Oo, biz baba olmuşuz resmen.
Bak bak arkadaş, goril seçtik ya, gorilin karı kaçıyor.
Bu kim? Kaç kaç kaç.
Kaç kaç kaç. Yanımızda gorille geziyoruz.
Evet ya.
Oo, ne eğleniyoruz.
<laughs>
Aa, gorile bak öyle.
Ya goril bizden daha çok eğleniyor gibi Mert.
Goril işte.
Baksana ya, tozu dumana attırmışız gorilcikle.
Vallahi öyle oldu. Çok güzelsin.
Abi dans etmemiz eksikti.
Ah, dans şöyle et et dans. Aa, gorille çok güzel vakitler geçireceğiz. İşte kız arkadaş yerine goril seçerse böyle olur.
<laughs> Neden goril seçti ki Mert zaten?
Ve gorile muz alalım değil mi? Muz verelim sana.
Ay tabii, maymunlar zaten muz yer.
Ha? Aynen, al sana güzel muz. Arkadaşlığımız, sevgimiz pekişsin.
Oo.
Ah, tamam, dans ediyor. Beni çok sevdi ya bu goril.
Evet ya, vay be.
Ben gorilleri çok severim ya.
Ben de çok severim.
Daha da ne yapalım, bu gorille devam edelim o zaman. Şimdi 23 yaşındayız.
Vay be.
Tamam, 23 yaşında.
Bayağı büyüdük Mert.
Evet, 23 yaşında bir tane ada gibi bir yere geldik.
Yine goril.
Gorille artık hayatımızı devam ettiriyoruz.
Issız ada.
Issız adada birlikte kalıyoruz. Romantik anlar mı yaşıyorlar şu an? Ne yapıyorlar bilemedim. Çok güzel şey.
Vallahi ben de bilemedim Mert.
Çok güzel bir şekilde kamp ateşi yaktılar. Oh ne güzel gorille yaşamak varmış ya.
Evet, o ateşi söndürmek lazım, sonra ormanlarımız yanıyor Mert.
Evet doğru. Bir saniye bir saniye. Şu an gorilin karnı acıktı.
Aa, Hindistan cevizi mi o?
Balık mı tutalım, Hindistan cevizi mi düşünelim? Çok güzel bir soru. Ne yapalım biliyor musun?
Nasıl yapalım?
Hindistan cevizini daha çok güzel.
Bence de, bence de.
Tamam. Bir tane Hindistan cevizini atayım.
At, düştü ya.
Oo, kafasına.
Ay, kafası acıdı mı acaba?
Aa, kafasına düştü. Ha? Kızma bize, kızma, ne yapıyorsun?
Eyvah! Bizi denize...
Aa, bizi öldürdü.
Aa!
Demek ki arkadaşlar bu hayatta 22 yaşında bir goril tarafından öldürülecekmişiz. O zaman arkadaşlar videoyu sevdiyseniz şu anda like atabilirsiniz.
Evet.
Sizleri çok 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 seviyoruz, kendinize çok iyi bakın. Mert'le kalın.
Mert'le kalın.